Merhaba arkadaşlar, bugün size e, Minecraft saati yapmıştım Lego'dan, onu göstereceğim. Arkadaşlar ben bu bunu Google'dan bir tane fotoğraf bularak yaptım. E, ilk olarak bir tane benim böyle kırık kırık parçalarım var, onları buraya takarak yaptım şöyle. Etrafında doldurdum, öyle yaptım. Sonra dedim ki bu böyle güzel durmuyor, ben bunu çıkartayım diye çıkarttım. Arkasına farklı biçimlerde yerleştirdim, yani şöyle yaptım. Mesela burası burada ya. Mesela bu da şuraya denk geliyor. Yani fazlalı olacak şekilde yaptım ki mesela üste yerleştirince bunun şu kısmına bir şey takıp böyle büyütebileyim diye. Bunu böyle bir şekilde yaptım. Bunun su kovası da var. Ee, onu da ilk önce arkasında böyle portresi olarak, sonra sade haliyle göstereceğim. Benim kanalıma abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.